Ha? Kahraman doktorumuz da geldi. Çok teşekkür ederim doktor bey. Hayatımı size borçluyum. Siz öyle gülüyorsunuz ama yalan mı? Eğer bana dozunu söylemeseydiniz ilacın, yani şu an kendimi öldürmüş olabilirdim.
Meltem Hanım, oyunumuzu birileri fark etmeden sizi artık taburcu etmeliyim hastaneden.
Tamam. O zaman anlattığım gibi gidip Tarık'la konuşabilirsiniz.
Tamamdır.
Ne anlattın adama kim bilir. Ne diyecek Tarık?
Birazdan görürsün. Bundan sonra Tarık bana kötü davransın da göreyim bakalım.
Meltem'le yeniden bir arada olmamı nasıl?
İtiraz istemiyorum Tarık. Senin çocukça saçmalıkların nelere mal oldu. Kız az kalsın canından oluyordu. Ben ailesine ne diyecektim? Üstelik bizim evde. Vicdan azabıyla yaşayacaktık. Meltem'le barışacaksın. O kadar.
Peki baba. Bütün hayatımı istemediğim bir kadınla mutsuz mu geçireyim ben? Bu ona da haksızlık değil mi?
İstemiyorum dediğin kadın sizin yüzünüzden ölüyordu. Konuşturma beni.
Seher ablam kafeye gitti, ben de size bakıyordum.
Bizi yalnız bırakır mısın Arzu Tarık'la? Bir şey konuşuyoruz.
Benden gizli mi konuşacaktınız?
Tarık Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Aslında hepiniz dinleseniz daha iyi. Meltem Hanım'ın durumu hiç iyi değil.